Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aslında küçük gibi görünen ama her yaptığımda da yapım videosu sorulan mıknatıs e, yapımını anlatacağım arkadaşlar. Şu şekilde bakın, arkası kıvrımlı mıknatıslarımız var. Şimdi ben bunları çantaya dikerken arkalarına bir e, parça örüyorum ve ördüğüm parçayı bu mıknatısları geçirip çantama öyle dikiyorum. Şimdi arkadaşlar ben kağıt ip bir çantaya mıknatıs yapacağım için kağıt ip kullanıyorum. Ve üç buçuk milim tığım. Öncelikle bir sihirli halka yapıyoruz arkadaşlar. Ve sihirli halkanın içine sık iğne yapacağız. Burada sık iğnenin sayısı sizin ipinizin kalınlığına da alakalı bir durum. Şimdi üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane yapalım şimdi. Şimdi halkamızı bir kapatalım bakalım. Ne kadar boşluk kalıyor. İki tane daha sık iğne yapacağım ben. sekiz. Şimdi dokuz ve on. Arkadaşlar on tane sık iğnemi yaptım. Şimdi ilk baştaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Buraya iki adet sık iğne. Yani aynı noktaya iki kere batıyoruz. Yandakine bir tane. Onun yanındakine iki tane. Şimdi burada aslında bir sayı yok. Ben tamamen hani kendim gözüme nasıl güzel geliyorsa yuvarlak fazla kasmayacak, çok da bol olmayacak şekilde bunu yapacağım. Şimdi yanındakine bir tane, diğer yanındakine iki, yanındakine bir tane, diğer yanındakine iki tane, bir, iki, iki tane, iki ve yanındakine son sırayı da bir tane yapıyoruz. Şimdi şöyle ipimizi uzattık. Burada bakın şöyle sihirli halkamızı biraz yavaşça kapamaya çalışacağız. Çünkü fazla çekmeyin, ipiniz kopabilir. Bakın arkadaşlar, kapanabildiği kadar kapandı. Şimdi burada şu bakın başlangıç yerine geldik. Buraya bir ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane de yanına yapıyorum arkadaşlar. Ve buradan ipimi uzunca bir ip bırakıyorum. Keseceğim. Bu iple e, çantama monte edeceğim mıknatısımı. Şimdi bunu buradan böyle çekiyorum.
Bakın dediğim gibi bu ipi çantayı monte etmede kullanacağım. Şimdi aparatımı yerleştireceğim. Şu sihirli halkamı biraz daha küçültüyorum. Bakın yapabildiğiniz kadar yapabilirsiniz. Şimdi şöyle aparatımı alıyorum. Şöyle ayağını bir, bir tanesini şöyle arka tarafa doğru çıkartacağım. Bir tanesini hemen bunun karşı tarafından doğru çıkartacağım. Bakın. Şu şekilde. Bakın sihirli halkamızın karşılıklı. Şuradaki ipimi de şöyle ortasından geçiriyorum. Bir de bu aparatımızın şöyle bir ayağı var. Bunu takıyoruz ki sağlam oluyor, çıkmıyor. Şimdi şöyle bir makas yardımıyla bu ayakları, bakın şuradaki ayakları içeri doğru kıvırıyorum. Bakın. Evet, şimdi makasımın tersiyle şöyle altına da bir koyalım. Şöyle eziyorum iyice bu mıknatısın ayaklarını ki oynamasın. İyice elimle eziyorum. Şimdi bu bakın sağlamlaştı zaten. Bunu buradan kesiyorum küçük. E, bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu çantama dikeceğim arkadaşlar. Çantamı da şu şekilde. Şimdi aparatı göstereyim arkadaşlar size. Çantamı da şöyle orantılıyorum. Buradaki iplikle iğnemi takıp orantılıktan sonra bunların aralarından çantama dikiş yapıyorum arkadaşlar. Bakın böyle aralardan görünmeyecek şekilde, zaten kendi ipi görünmez. Ayarlıyorum ve monte ediyorum arkadaşlar. Bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı olabilmişimdir. Video kısa ama benden çok soruluyordu her yaptığımda. Şimdi burada aparat var. Aynı şekilde bunu da yapıyoruz arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. İkisini de yapıp dikiyoruz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Faydalı olmuştur. Benden her yaptığımda Instagram'da paylaşıyorum ben bunu yapınca yapım var mı diye soran arkadaşlarım için çektim videoyu. Umarım hepinize faydalı olur. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup güzel yorumlarınızı eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.